Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlerle 5 dakika Türkçe'de arkadaşlar ünsüz düşmesi konusunu işleyeceğiz. Bu arada sivri denemelerden arkadaşlar bahsetmek istiyorum. TYT Türkçe Sivri Denemeler 2021 YKS 3. tarafından en iyi Türkçe denemesi seçilmiştir arkadaşlar. 2 tane temel düzey, 5 tane ileri düzey, 5 tane de üst düzey denemeden oluşmaktadır. Kanalımda bütün denemelerin çözümleri var. Fasikül şeklindedir denemeler arkadaşlar. Sınıfta da uygulanabilir. Oradan bakıp inceleyebilirsiniz. Hemen biz arkadaşlar dersimize geçelim. Evet, ünsüz düşmesi. K ünsüzüyle biten kimi sözcüklere küçültme eki cık, cik, cuk, cük, cak, cak, cek ekleri getirildiğinde sözcüğün sonundaki K ünsüzü arkadaşlar düşer. Yani bu ünsüz düşer. Şekilli olarak baktığımız zaman K ünsüzünden sonra gelen bu eklerin arkadaşlar gelmesinden dolayı bu K ünsüzünün düşmesine biz ünsüz düşmesi diyoruz. Yine konu arkadaşlar telaffuzla alakalı. Küçükçük diyemediğimiz için küçücük diyoruz. Telaffuzu zor olduğu için bakın küçükcük derken, ondan sonra sıcakcık derken, büyükcek derken, alçakcık derken, minikcik derken. Ama siz soruları çözerken soru şöyle karşınıza çıkacak. Yani şu şekliyle çıkacak. Siz soruyu çözerken arkadaşlar bunun küçük olduğunu yazmanız lazım. Bunun sıcak olduğunu yazmanız lazım. Bunun büyük olduğunu yazmanız lazım. Bunun alçak olduğunu, bunun minik olduğunu soruların kenarına, sözcüklerin kenarına yazmanız gerekiyor. Diğer örneklere geçtiğimiz zaman işte bebekcik derken, ufakcık derken, yumuşakcık derken, çabukcak derken arkadaşlar. Yine dediğim gibi soruyu çözerken bu K ünsüzlerin düştüğünü görmeniz gerekiyor. İşte bebekcik olduğunu, ufakcık olduğunu, yumuşakcık olduğunu, çabukcak olduğunu arkadaşlar görmeniz lazım. Çabucağı görmeniz biraz zordur. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Hemen ikinci bölümüne geçelim. Ünsüz türemesi, ünsüz düşmesi özür. Yapım eki alan türemiş sözcüklerde de, yani yapım eki alan türemiş sözcüklerde de arkadaşlar meydana gelir. Burada türemiş sözcüğün alçaktan alçalmak. Burada şu eklerimiz yapım ekleri arkadaşlar. Bak, yüksekten yükselmek, kalkmaktan kaldırmak, ufaktan ufalmak, ufaktan ufalamak, küçükten küçümsemek. En alttakine yazayım. Bu eklerimiz yapım eklerimiz arkadaşlar. Diğerine, yani yine dediğim gibi bunları biraz görmek çok da kolay değildir. Burada dikkat etmeniz gereken unsur dediğim gibi sorularda böyle gelecek. Biz konuyu daha iyi anlaşılması için bu ekleri göstermek zorunda kalıyoruz. Kalıyorum daha doğrusu. Alçak olduğunu siz düşüneceksiniz arkadaşlar. Bunun yüksek olduğunu, bunun da kalkmak olduğunu, bunun da ufak olduğunu, bunun da ufaktan ufalamak olduğunu, bunun da küçükten küçümsemek olduğunu bu şekilde yazmanız gerekiyor. İşte yine bakın eksik derken L eki, seyrek derken seyrelmek, yamuk derken yamulmak. Bu istisnai güzel bir örnektir. Şu ikisi çerçeve içerisine almak istiyorum bunları. Bunlar bazı kaynaklarda yanlış da anlatılıyor bu ekler arkadaşlar. Şuna da yıldız atalım sırası geldi zaman.
Onları en sona bakmak istiyorum. Devam edelim şöyle. Eksikten eksilmek arkadaşlar. Ama soruyu çözerken siz bunun eksik olduğunu düşünmeniz lazım. Seyrekten seyrelmek derken seyrek olduğunu düşünmeniz lazım. Bunun yamuk olduğunu düşünmeniz lazım. Addan addaş arkadaşlar. Adaş ifadesinde ünsüz düşmesi vardı. Buradaki D harfinin düşmesi arkadaşlar ünsüz düşmesi olarak gelir. Adaş sözcüğünü bence ezber edelim derim. Yine cık cık iki arkadaşlar burada gülmekten gülücük değil, bazıları buna ünlü türemesi var diyor. Burada kesinlikle ünlü türemesi yok. Çünkü gülmek fiili cık cık isimden isim yapım ekini almadığı için arkadaşlar bunun orijinali gülüştür. Gülüşçük, öpüşçük diyemediğimiz için öpücük ve gülücük derken buradaki ş ünsüzleri düşmüş oluyor. Buradan dolayı gülüş olduğunu, bunun da öpüş olduğunu bilmemiz lazım. Bazı kaynaklar buna buradaki ünlü ü'lerin türediğini söyleyip ünlü türemesi diye de anlatanlar vardır. Bu arkadaşlar bir yanlış bilgi oluyor. Bu iki örneğe çok dikkat etmenizi isterim. Ünsüz türemesi aynı zamanda birleşik sözcüklerin birleşmesinde de oluyor arkadaşlar. As teğmen derken veya as teğmen derken as teğmen oluyor. Üst teğmen derken üst teğmen oluyor. Yine bunun as teğmen olduğunu, bunun da üst teğmen olduğunu görmemiz lazım. Arkadaşlar bu şekilde videomuzu bitirmiş oluyoruz. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok ama çok iyi bakınız.